Merhaba Balkan Pod dinleyicileri. Bugün Sinema Balkan'ın yeni bir bölümüyle sizlerle beraberiz. Bugün Enes Arslan'la beraber Bosna sinemasını ve Balkan sinemasını takip edenlerin çok iyi bildiği bir filmi konuşacağız. Evet, hangi filmi konuşacağımızı sen söyle istersen Enes.
Bugün Danis Tanović'in No Man's Land yani Tarafsız Bölge filmini konuşacağız. Balkanlardan çıkmış ilk ve tek Oscar ödülü sahibi film. En iyi uluslararası film dalında 2001 yılında Oscar aldı. Aynı sene Cannes Film Festivali'nde de en iyi senaryo ödülünü aldı. Yani film birçok ödül aldı 2001 ve 2002 yıllarında.
Evet, Tarafsız Bölge filmi, seninle de bir kısa bir araştırma yaptık. Balkan sineması filmleri içerisinde Oscar almış tek film. Yani Balkan sineması derken işte Balkan ülkelerinin içinde kapsayan bütün sinemaları taradık. Yunanistan'ından Bulgaristan'ına, Makedonya, hatta Türkiye'de dahil Oscar alabilmiş başka bir film yok. Hatta bildiğim kadarıyla Türkiye'nin Oscar adaylığı bile yok şu ana kadar. Yani her sene aday olması için bir film gönderiyoruz ama şu ana kadar aday olabilmiş bir filmimiz yok. Ayla vardı ama Ayla'nın Oscar adaylığı sadece posterlerde geçerliydi. Yani gerçekte öyle bir adaylık söz konusu değildi. Bu bakımdan Danis Tanović, Boşnak yönetmen, anlı şanlı Oscar ödülünün sahibi yani.
Evet, Bosna Hersek'in de ilk adaylığıydı. Danis Tanović'in de ilk filmiydi No Man's Land ve ilk adaylıkta Danis Tanović ilk filmiyle bu ödülü aldı. Yani çok güçlü adaylar olmasına rağmen benim hatırladığım Amelia var mesela Fransız sinemasından. Aslında film bütün bu övgüleri, bütün bu ödülleri hak ediyor bence. Yani çok düşük bütçelerle çok etkileyici bir film ortaya çıkarılmış. Savaşı anlatan, yine seninle hep en başından beri konuştuğumuz şey Balkan sinemasının savaştan nasıl beslendiğine dair her hafta konuşuyoruz neredeyse bunu. Bu film de yine savaş evreninde geçiyor ama çok bildiğimiz savaş filmlerine benzemiyor aslında. Yani bence orijinalliğini de buradan alıyor. Bu manada filmin bir savaş karşıtı bir film olduğunu, savaşı eleştirdiğini, savaşın absürtlüğüne dikkat çektiğini de, savaşın diğer unsurlarının absürtlüğüne de dikkat çektiğini de söyleyebiliriz.
Evet, zaten Balkan sinemasından kastımız da bu tarz filmler demiştik. Yani ortada bir savaş filmi olmasına rağmen çok yüksek prodüksiyonlu bir film yok. Bir savaş filminden beklediğimiz kadar çatışma yok, silah yok, kan yok. Tabii ki de eser miktarda bunları görebiliyoruz ama bizim bir savaş filminden beklediğimiz ölçüde şiddet yok filmde. Dolayısıyla Danis Tanović'in burada çok ince bir senaryo yazdığını görebiliyoruz. Zaten Danis Tanović filmin hem senaristi hem de yönetmeni. Tamamıyla kendine ait bu film. Bakıldığında tek bir mekanda geçiyor. Tabii ki ara ara başka yerlere gidiyoruz ama filmin ana örgüsü tek bir mekanda geçiyor. Karakterlerimiz oldukça az. Hepsini bir anda aklımıza getirebiliyoruz. Herkes çok iyi oynamış rolünü. Yani figüranından başrol oyuncularına kadar, yabancı oyunculardan yerli oyunculara kadar. Film bir taraftan da her ne kadar o bölgenin filmi olsa da içinde bulundurduğu yabancı gazetecilerle, Birleşmiş Milletler'in sözde barış gücüyle bir anda böyle sanki bir Avrupa filmi izlemiş gibi oluyoruz. Bunun da Oscar'ı almasında etkili olduğunu ben söyleyebilirim.
Evet, ben de senin gibi düşünüyorum. Yani Avrupa Film Ödülleri'nde de zaten Danis Tanović'e en iyi Avrupalı senarist ödülünü kazandırdı bu film. Senaryosu çok zekice yazılmış bir film bu. Bildiğim kadarıyla Danis Tanović bunu Fransa'da yazmıştı. Hatta şöyle bir anısını anlatmıştı bir söyleşisinde. Senaryoyu yazdığımda ve yapımcılara götürdüğümde elimde tek bir kopya vardı. Ve kopyanın üzerine şu notu düşmüştüm. İlgilenmiyorsanız lütfen senaryoyu tekrardan benim adresime gönderin. Yani bu kadar imkansızlıklar içerisinde çok harika bir senaryo yazmış ve ilk senaryosunda ciddi bir başarıya ulaştı. Evet, filmin senaryosu tipik bir savaş filmi senaryosu gibi değil. Aslında daha çok savaşı sorgulayan, savaşın absürtlüğüne, tarafların neden savaştığına, tarafların birbirleriyle iletişimini irdeleyen bir film. Filmin ana aksının geçtiği ufak bir alanda Boşnak ve Sırp askerlerinin karşılıklı diyaloglarıyla aslında anlam verdiğimiz, anlamlandırdığımız bir film. Bu manada yine Balkan sinemasında çok sık gördüğümüz kara mizahın senaryoda ve filmin bütün derinliğine kadar işlediğini görebiliyoruz. Yani Boşnakların, Balkanlı insanların kara mizaha yatkın olduğunu söylemiştik. Danis Tanović de kendisi de ben hani söyleşilerinden gördüğüm kadarıyla kara mizahı çok seven bir isim. Diğer filmlerinde de kullanan bir isim. Filmde aslında bize mizahi bir şekilde bütün bu savaşın absürtlüğünü, savaşın nasıl başladığının, kim tarafından başlatıldığının hiçbir önemi olmadığını ve aslında medyada gördüğümüz bütün haberlerin veya tarafların kendi savaş propagandalarının geçerliliğinin tamamen tarafların gücüne dayandığını anlatan ve aslında taraf tutmadan da savaşın karşısında durabilen bir film.
Senin de aslında şimdi söylediğin gibi filmde bununla alakalı çok da güzel bir sahne vardı. Sen de hatırlarsın. Savaşı kim başlattı diye soruyordu. Elinde silah tutan asker bunu soruyordu. Öbürü de ilk başlarda siz başlattınız dese de karşıdaki asker bak silah tutan kişi benim, bir daha söyle dediğinde o da mecburen biz başlattık diyordu. Ama bu sefer roller değişip de silah karşı tarafa geçince aynı asker bu sefer kendisini sıkıştıran askere bu soruyu soruyordu. O da istemeyerek de olsa biz başlattık diyordu. Senin de dediğin gibi bu savaşların gidişatı tarafların gücüne bağlı biraz da. Filmde bunu da görüyoruz. Tabii filmde pek çok buna benzer hatırlamaya değer sahne var. Dolayısıyla tek mekanda geçmesine rağmen yönetmen asla izleyiciyi sıkmadı filmde. Kesinlikle tek bir mekanda geçmesine rağmen tempoyu ve enerjiyi sürekli yüksek tutmuş. Bu da çok büyük bir başarıdır. Özellikle de yönetmenin ilk filminde böyle bir başarıyı sağlaması gerçekten de takdire şayan. Onun dışında tabii ki Birleşmiş Milletler'e büyük bir eleştiri var.
Birleşmiş Milletler'in üst kademelerinde görev yapan insanların aslında orada bulunan askerleri hiç de umursamadıkları, onları adeta birbiriyle savaşan karıncalar gibi gördükleri, ölümlerinin veya yaralı olmalarının onların nezdinde hiçbir değere sahip olmadığı, önemi olmadığını bizlere gösteriyor. Avrupa filmi benzetmesi yaptık. Her ne kadar hani Balkan sinemasının özelinde tanımını yapsak da hani Avrupa filmine daha yakın dedik ama sağlam da bir Avrupa Batı eleştirisi var. Bu bağlamda ben şöyle bir gözlem de yapıyorum. Mesela bu filmde hiçbir şekilde Amerika yok. Bu filmde daha çok biz Birleşmiş Milletleri gördük, Fransız askerleri gördük, İngiliz spikerleri gördük, Alman askerlerini gördük. Hatta o kadar görmedik ki oradaki Boşnak askerimizin giydiği üniformanın içinde bir Rolling Stones albüm kapağı vardı. Belki senin de dikkatini çekmiştir. Rolling Stones'un Sticky Fingers albümündeki o meşhur Tongues and Lips adında bir albüm kapağı vardı. İkoniktir. Pek çok hala da işte pek çok evin duvarında poster olarak durur. İşte tişörtlerde vardır. Hani <laughs> orada bizim kahramanımız yine bir İngiliz grubunun tişörtünü giyiyordu. Dolayısıyla burada hani Amerika'nın Akademi ödülü Oscar'ı alması, içinde hiç Amerika'nın geçmemesi de benim kafamda bazı tilkileri uyandırmıyor değil.
Yani bilemiyorum tabii, öyle politik bir amacı var mıdır Danis Tanović'in ama filmin tam bir politik sinema örneği olduğunu söylemek lazım. Hem içerdiği Birleşmiş Milletler'in pasifliği sahnelerinde, hatta hatırlarsın şöyle de bir diyalog vardı filmde, yani tarafsızlıktan, nötrallikten bahsediyordu. Ve aslında böyle cinayet anlarında, böyle katliam anlarında tarafsızlığın, pasif kalmanın, eyleme geçmemenin tarafsızlık olmadığını, aslında bir tür taraf tutmak olduğundan bahsediyordu. Yani Birleşmiş Milletler'e bu manada ciddi bir eleştiri vardı. Savaştaki cinayet anlarında, savaşın tehlike anlarında tarafsız kaldığına dair. Bunun dışında yine o az önce seninle konuştuğumuz silahı kim tutuyor sahnesi çok ciddi bir uluslararası ilişkiler prensibine yapılan gönderme. Yani bugün günümüzün dünyasında işte realist bir bakış açısıyla uluslararası ilişkileri incelediğimizde gördüğümüz şey, güçlü olan tarafın her zaman kendi dediğini, kendi amaçlarını topluma, genele dayatabildiği. Bugün de dünyada Birleşmiş Milletler gibi kurumlar olmasına rağmen gördüğümüz manzara bu. Bir devlet güçlüyse istediğini yapabiliyor ve hiçbir yaptırıma karşı hiçbir yaptırıma uğramıyor. Yani bu manada filmin o silahı kim tutuyor sahnesi, hatta bir adım ileri götürürsek bir sahnede iki tarafında birer silah oluyordu. Yani silahlar da eşitleniyordu ve orada da artık bir denge oluşuyordu. Birbirlerine böyle savaşı kim başlattı? Hayır siz başlattınız, bakın silah benim elimde gibi cümleler kurmuyorlardı. İki tarafta da silah olması bir denge getiriyordu. Aslında biraz da buradan Bosna Savaşı'nı incelersek, Bosna Hersek'teki savaşın bu kadar yıkıcı olmasının sebebi, bu kadar travmatik izler bırakmasının sebebi ilk başta bu güçler dengesinin, o balance of power'ın olmamış olması. Bunun da en büyük sebebi savaşın bir tarafına uygulanan bir ambargo var. Yani ben burada Danis Tanović'in İnce bir şekilde buna da gönderme yaptığını düşünüyorum. Hatırlarsan savaşın başında Yugoslavya'daki hiçbir ulusa, devlete silah satılmamasına dair bir ambargo kararı çıkmıştı. Ama bu ambargodan sadece Boşnaklar etkilenmişti. Çünkü Sırplar illegal bir şekilde Ruslardan silah alabiliyorlardı. Zaten Yugoslav ordusu onların elindeydi. Hırvatlar da aynı şekilde Almanya'dan silah aldılar. Geçen hafta seninle konuşmuştuk. Limonata filminde buna bir gönderme vardı. Yani Almanların Hırvatlarla politikası iyiydi. Onlar Alman silahlarını alıyordu. Yugoslavlar Rus silahlarını alıyordu. Sırplar Rus silahlarını alıyordu diye. Yani burada buna da bence bir gönderme vardı. Bu güç dengesizliğinin olmadığı zamanlarda savaşın ne kadar acımasız, ne kadar zalim olabileceğine dair bence ufak bir ayrıntıydı o da.
Evet, yönetmen orada kesinlikle savaşın içindeki adaletsizliklere ışık tutmuş. Hatta senin dediğin şeylerin birebir film içerisinde belgesel gibi görüntüleri de vardı. Yani orada Radovan Karadziç'in veyahut da o zamanın işte uluslararası medyasının haberleri de geçiyordu böyle parça parça filmde. Yani Bosna'ya uygulanan bu ambargo yüzünden, silah ambargosu yüzünden insanlar kendilerini savunamıyorlar. Adeta keklik gibi avlanıyorlar diye bir kısmı vardı filmin. Gerçekten böyle bir tarafı vardı. Filmde de buna ışık tutulmuş. Ama işin bir de yönetmen adaleti kısmı var. Yani yönetmenin de bir terazisi vardı. Orada da izleyiciyi veyahut da genel otoriteyi çok fazla bence kızdırmamak için iki tarafa da eşit miktarda bence roller yüklemiş. Yani iki tarafın da hataları var. İki tarafın da yaptığı kötü hamleler var filmde. Aynı şekilde mesela Birleşmiş Milletler askerleri Sırp cephesine gidiyor. Orada kimse İngilizce bilmiyor. Hatta o kadar İngilizce bilmiyorlar ki bilmediklerinden dolayı gururlular. Orada insanların kafasında şu canlanıyor. Ya bu Sırplar ne kadar ilkel insanlarmış. Hemen akabinde Boşnak cephesine gidiyor. Orada İngilizce biliyorlar ve işlerini çok rahat bir şekilde çözüp anlaşıyorlar. Burada izleyici bir anda acaba diyor burada bir Boşnak yönetmen olarak Sırpları izleyiciye küçük gösterdi ve Boşnakları bir anda yüceltti mi sorusu geliyor. Ama daha sonra o filmin geçtiği mekandaki o çukurda, siperde bu sefer de tam tersi bizim Boşnak karakterimizin hiç İngilizceyle bir alakası yok. Sırp karakterimiz orada iletişim sağlıyor. Yani yönetmenin böyle ince hamlelerle dengeyi tuttuğunu da görebiliyoruz. Zaten asla kimse kalkıp da ya bu film inanılmaz işte Sırp karşıtı bir film diyemez. Dolayısıyla yönetmen filmin bence terazisini çok dengeli kurmuş.
Tabii bu her şeyden önce bir savaş karşıtı film olduğu için yani az önce de konuşmuştuk. Yönetmen de aslında savaşı kimin başlattığıyla pek ilgilenmiyor. Yani bu açıdan her iki tarafında bu işte mesul olduğunu, bu işte iyiliklerinin ve kötülüklerinin olduğunu bence çok tarafsız bir şekilde anlatmış. Bu konuda sana katılıyorum.
Danis Tanovic'in savaşta cephede çekimler yaptığını biliyoruz. Yani bu filmi çekmeden önce belgesel yönetmeniydi ama savaş esnasında Bosna ordusu için cephede 300 saatten fazla kayıt aldığını biliyoruz. Belki buradaki çalışmasının bu filme de ilham olabileceğini düşünüyorum. Çünkü filmde cephe sahneleri çok gerçekçiydi açıkçası. Yani bence diyaloglar da çok Balkan'dı, çok gerçekçiydi. Bilemiyorum buna benzer olaylar yaşanmış mıdır ama gerçekten de film o bakımdan bana gerçekçi bir cephe portresi sundu.
Evet.
Yani savaş deyince insanların aklında işte yoğun bombalamalar, işte kara harekatları, bu Amerikan Hollywood filmlerinde görmeye alışkın olduğumuz işte Er Ryan'ı kurtarmak gibi filmler geliyor ama Balkanlardaki savaş böyle bir savaş değildi. Çok lokal cephe savaşlarıydı. Yani çete savaşları gibi bir şeydi açıkçası. Kuşatma dışındaki olan savaşlardan bahsediyorum. Bu açıdan ben filmin o tadını da gerçekçi buldum.
Evet, ben de o filmdeki cephe sahnelerini izlerken aklıma Faruk Şehiç'in romanı geldi. Baskı Altında romanı. Yeni çıkmış bir roman. Türkçe'ye yeni kazandırmış bir roman. Oradaki romandaki sahneler aklımda canlandı. Ben de filmi seninle konuşacağımız için yeniden izledim. Tekrar hafızamı tazelemek adına. Ve dolayısıyla iki, mesela Faruk Şehiç işte bir gazi bir yazar. O da cephelerde bulunmuş. Danis Tanović de aynı şekilde. Ve o sahnelerin ben gerçekten de doğru olduğuna inanıyorum. Böyle absürt bir gerçek taraf var yani. Bir taraftan olamaz diyorsun ama bir taraftan da olduğunu biliyorsun. Danis Tanović bunu çok iyi yansıttı.
Ya Tanović zaten bu filmiyle rüştünü ispat etmişti. Bundan sonra da direkt Hollywood'a ve Avrupa'ya filmler yapmaya başladı. Bildiğim kadarıyla Kieślowski'nin senaryosunun Kieślowski'ye ait olduğu film yaptı. Uluslararası pazara girdi. Daha sonra yaptığı filmlerde de işte Güzel Bir Hayat Düşlerken, Büyük Gizem, Bir Hurdacının Hayatı Berlin'de büyük ödül almıştı. Saraybosna'da Ölüm gibi filmler dikkat çekti. Başarılı bir yönetmen. Şimdilerde de bildiğim kadarıyla Sarajevo'daki Yahudilerin, sefarat Yahudilerine ait Haggadah'a dair bir film yaptığının hazırlığını duymuştum. Merakla bekliyoruz tabii ki onun filminde.
Benim de şimdi sen deyince aklıma bir anda HBO'ya çektiği dizi geldi. Uspije, The Success olarak geçiyordu. Ben izlemiştim. Oldukça başarılı da bulmuştum. Bir polisiye filmdi. Zagreb'te geçiyordu. Bu bağlamda yönetmenimiz Amerikan pazarına da işler yapıyor. HBO'ya da işler yapıyor. Daha çok işler yapmasını bekliyoruz. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik Balkan Pod'da. Bu bölümde Danis Tanović'in Tarafsız Bölge filmini konuştuk. Danis Tanović bu filmiyle Oscar ödülünü almıştı. 10 gün sonra, yaklaşık 10 gün sonra 2021'in Oscar ödüllerinde yine bir Boşnak yönetmen Jasmila Žbanić en iyi yabancı film dalında Oscar ödülü için yarışacak. Diliyoruz o da hemşerisi gibi bu ödülü alıp yurda döner. Buralar bayram olur, ne diyelim.
İnşallah Yasmina'dan da bu ödülü almasını bekliyoruz.
Evet, bir dahaki bölümde görüşmek üzere.